Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün hızlıca size yeşil kırma zeytini kahvaltı için nasıl soslayacağımızı göstereceğim. İlk olarak zeytinleri bir güzel yıkıyoruz. Suda çok fazla bekletmiyoruz ki yumuşacık olmasın. Yıkadıktan sonra içerisine şöyle 2 yemek kaşığına tekabül eden pul biberimizi döküyoruz. Daha sonra burada kişnişimiz var. Şöyle tohum şeklinde bunu da döküyoruz. 2 tane iki, iki buçuk limonun suyu var. Limon suyunu da döküyoruz şimdi. Ondan sonra 1 yemek kaşığı biber salçamız var. Bunları bir güzel karıştıracağız ve çok az da zeytinyağı dökeceğiz. Tekrardan karıştırmaya devam edeceğiz ve bunları kavanozlayacağız. Buzdolabında muhafaza ediyoruz. Dilediğiniz zaman çıkartıp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz sarımsak da rendeleyip koyabilirsiniz. O şekilde de tadı harika. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Afiyetler olsun şimdiden.